Hadi bakalım.
Ne demiştim?
Efendim?
Kardeşimi almayı unutma demiştim.
Kardeşini ne yapmayı unutmayalım? Anlamadım.
Kardeşimi almayı unutmuyorum.
Yok canım, unutur muyum hiç? Ben seni de unutmam, kardeşini de unutmam.
Ama elimde de o.
Elimde senin çantan var, çantanı taşıyorum. Annesinin aşkı.
Ay.
Herkese günaydın. Biz şimdi dışarıya çıktık bir güzel. Ahmet Han'ı önce okula bıraktık. Bugün hava o kadar güzel ki aslında montları çıkarsak bile olacak yani. Öyle güzel bir hava var. Ee, Ahmet Han'ı okula bıraktık. Bugün Alper'in ikinci ay aşısı var. Ee, hem onu yaptıracağız. Ama onu biraz sonra yaptıralım diyoruz. Önce e, milyoncuda bakmam gereken bir şeyler var. Onlara bakacağız. Hem de aşıyı yapar yapmaz da eve geçeriz. Bizim için de iyi olur. Aşıdan sonra böyle çok dolaşmamış oluruz. O yüzden aşıyı dönüşte yaptıracağız. Şu anda da uyuyor zaten. Keyfi de yerinde. Birazcık gerginim. Aşılarda sizin de böyle oluyor mu bilmiyorum. Ahmet Han'da da böyleydi hep. Böyle bir aşılarda geriliyorum ben. Ee, çocuktan önce ben geriliyorum. Hatta diyorum ki hani bana yapsınlar, ona yapmasınlar. Öyle bir şey oluyor. Annenin ne derler ona? Vicdanen rahatsızlık oluyor bende.
Koruma içgüdüsü.
Aynen, koruma içgüdüsü. Biraz böyle şey hissediyorum kendimi. Ona olmasın, bana olsun. <laughs> Neyse gideceğiz bakalım. Üç taneymiş. Üç tane oluşu insanı geliyor ama yanılmıyorsam üç aşıydı. Ee, ikisi bacaktan, birisi ağızdan damla şeklinde diye hatırlıyorum. İnşallah üçü birden <laughs> değildir. Gidince göreceğiz bakalım. Alper böyle çok şey yapmıyor. Böyle hani anlık ağlamaları var. Aşı bittikten sonra hemen bir sakinliyor ama büyüdükçe huy değiştiriyordur illaki. Yani şu an nasıl bir tepki verecek onu bilmiyorum. Onun üstüne aşıdan sonra birkaç gün içinde de sünnetimiz olacak. Bir de o var. O da beni çok geren şeylerden birisi. Ama onun iyiliği için her şey. Çünkü Ahmet Han'ı mesela şöyle düşünüyorum. Şu anda sünnet ettirmeye kalksak yaptıramayız <laughs> yani. Ahmet Han'ı şu an ben zannetmiyorum. Kaç kişi tutmamız lazım. İyi ki küçükken yaptırmışız. Ahmet Han üç buçuk aylıktı galiba. Alper de iki aylık olmuş olacak. Yani böyle küçükken, hatırlamıyorken, onlara bir travma yaratmayacağı dönemlerde sünneti ben çok doğru buluyorum. O yüzden Alper'i de bir an önce yaptırıp onu da bu dertten kurtaralım dedik. Sünnet günümüzü bile aldık. Artık o gün giderken yine sizlere bir şeyler çekebilir miyim bilmiyorum o anın stresiyle. Çekmeye de çalışırım tabii ki. Şimdi gezeceğimiz A V M'ye geldik. Küçük bir milyoncu aslında burası. Üç katlı bir yer. Burayı seviyorum. Bakalım bakalım neler varmış. Azıcık masraf çıkarayım adama.
Ve en sevdiğim yere geldik. Hii, ay şunların güzelliğine bakar mısınız? Burada e, bebek arabasıyla bazı yerler dar oluyor. Dar olduğu için bebek arabası hiç sokmayayım dedim. Alper'i direkt kucağıma aldım. Böyle geziyoruz Pofidik beyefendiyle. Aşı öncesi kafa dağıtalım. Şunlar çok güzelmiş ama birazcık pahalı geldi <laughs> bana. Bir tane tencere yüz altmış liraymış. Bunların bir de çaydanlıkları vardı böyle e, damalı. Onlar da çok güzeldi. O çaydanlıktan yok herhalde burada, göremedim. Bakar mısınız, eski tencereler tekrardan moda olmaya başlamış.
bin seksenler tenceresi.
Evet bak, bu da yüz seksen beş lira orta boyu, küçük boyu yüz altmış lira.
Emaye değil mi?
Evlenmek de zor bu dönemde.
Ya her şey.
Çeyiz meyiz.
Dünya para.
Ay ama benim zamanımda yoktu bu kadar çeşit. Neler aldım? İki tane tahta kaşık aldım. Pipet aldık. Ondan sonra aşure kaplarından aldık. Onlara ben et suyu ya da tavuk suyu koyuyorum. Güzel oluyor. Sonra gece lambası aldık. Bu kadar. O kadar tabak çanak bakıp onları almadık, bunları aldık. Şöyle kahvaltıları, şunları da çok beğeniyorum. Çok şık duruyorlar gerçekten. Ama evdekileri önce kırmam lazım <laughs> yenilerini alabilmem için. Kızlar, biz buraya taşındığımızda bu gözlüklerin fiyatı tam olarak otuz liraydı. Şu an altmış lira olmuşlar. Ay bekleyemedim vallahi, kolum koptu Alper'i taşımaktan, şu omzum uyuştu resmen. Bir de şey <clears throat> A V M'nin içerisi serindi yani. Bir de alt kata indik. Alt katı daha da serindi. O yüzden ben dedim ki arabayı aç, ben direkt arabaya gideyim dedim. Kemiklerim ısındı. <laughs> Montumu tekrardan giydim. Ama şimdi dışarıda hava gerçekten güzel. Ama A V M'nin içerisi serin. Güneş almıyormuş. Haliyle serin orası. Bayağı serin. Ay sıcak.
Aynen ya.
Cam açıyoruz baksana.
Var ya, çok güzel bir yer buldum. Şu an burada fotoğraf çekilmek istedim. Size de göstereyim, bu portakal ağaçları var ya, burada çok fazla bunlar. Böyle görüntüsü falan o kadar güzel ki. Dur şöyle döndüreyim kamerayı. Şuraya bakar mısınız? Bir sürü ağaç var. Hatta aralarına gireceğim. Bakar mısınız? Her yer turuncu turuncuya bayıldım. Burada böyle yol kenarlarında bu ağaçlardan çok fazla var ama hiç aralarına girmemiştik. Hii, ay şunlara bakın. O kadar çok ki. Yani şu an biz narenciyenin cennetindeyiz ya. Şurası. Bayıldım. Bakın böyle yol kenarında bir yerde. Hemen arabayı park ettik. Girdik içine. Şimdi sağlık ocağına geliyoruz. Geldik şimdi. Sağlık ocağındayız. Bekliyoruz. Hayatım.
Evet.
Geldik.
Ahmet, Ahmet Han'dan daha Efendim?
Alper, Alper.
Ha, gel.
Geliyoruz. Şimdi aşıdan çıktık kızlar. Ay, ay, of. <laughs> Bir dakika. Aşıdan çıktık. Ay, sağlık ocağından çıktık. Kaç kere söyledim bunu? Üç mü dört mü? Kafam başka yerde çünkü. Bir yandan da e, telefonla ilgilenmem gerekti. E, ekiple ilgili. O yüzden kafam orada kaldı. Neyse, nereye geldik? Çiğ köfteye geldik. Çünkü birilerinin storylerinde <laughs> çiğ köfte gördüm. Dedim ki hemen o çiğ köfteyi yemeliyim. Sonra ne oluyor biliyor musunuz? Sütüm çekiyor. Canım çekiyor. Onu yemeliyim. Geçenlerde ben mastite benzer, mastit değildi galiba ama mastite benzer bir olay yaşadım. Ve bu beni çok zorladı. Ee, of. Yani böyle göğsünüz taş gibi oluyor. Onun inanılmaz bir ağrısı oluyor. Yaşayanlar muhakkak vardır aranızda. Böyle artık hani kapıya bir yerinizi çarparsınız ve morarır ya. Böyle hani dokunamazsınız. O derece bir e, hassasiyet oldu göğsümde. E, sonrasında bir ateş, bir titreme yaşadım. Instagram'da paylaştım hatta bunu. Oradan çoğu kişi şey demişti. E, kesin hani canın bir şey çekti ve onu yemedin. O sebeple de belki göğsünde şişme olmuş olabilir demiştim. Bilmiyorum. Böyle bir şey oluyor mu? Umma diyorlarmış adına da. Umma olmuş olabilirsin dediler. Mastite de çok benziyordu. Ne olduğumu ben de bilmiyorum. Ama uzun bir süre o göğüs hassasiyeti geçmedi. Emzirirken bile çok canım yanıyordu. E, şimdilerde biraz daha iyiyim Allah'a şükür. Onu atlattım. Özellikle o ateş, ateş ve titreme olayı çok kötü. E, o gün bir de eşim gecedeydi. Olacak ya, bütün dertler gece azar. Eşim de yoktu. Tek başımaydım. Ahmet Han bir yandan anne su diyor gecenin bir köründe. Ona su götürüyorum. Sonra Alper bir yandan ağlıyor, gazı var. Ay, o kadar kötü bir geceydi ki benim için o gün.
E, titremeye başladım. Bir yandan titriyorum, böyle yorganın altından çıkasım yok. Bayağı bir kötüydüm. Eşimin olmadığı geceler nedense böyle şeyler <laughs> yaşanıyor. Sınanıyorum. Neyse ki atlattım, geçti. Şimdi de işte çiğ köfteyi görünce dedim ki bunu riske atamam. Çiğ köfte canım çekti. Hemen alalım yiyelim dedim. Burada da park edecek yer bir türlü bulamadık. Bir de Alper de uyuyor. Hiç uğraşmayalım madem dedi. Alalım evde yiyelim dedi. Eşim şimdi yaptırmaya gitti. Ben de arabada onu bekliyorum. Evet. Çiğ köftelerimiz geldi. Şimdi eşim ayranı unutmuş. Ayran almaya gitti bir de. Onu bekliyorum hala daha.
Benim küvetin üstüne vuruyor.
İşte eve geldik. Bir güzel. Alper uyurken şu çiğ köfteleri yiyelim diyoruz. Arkamı görmeyin. Sabah Ahmet Han'a tost falan yapmıştık. Onları toparlayacağım az sonra. Bulaşıkları yerleştirdim ama Ahmet Han'a tost yaptı babişkosu. Tabii öylece bırakmış tost makinesini.
Ahmet Ahmet Han'a akşam puzzle aldım, bakalım nasıl bir tepki verecek.
Ya sen akşam gideceksin ama.
Masasına koydum. Ha doğru. Neyse ama gelecek ya. Getireceğim ya onu. Bak oraya koydum. Hiç söylemeyeceğim aldığımı. Tamam, içeride fark edecek mi bakalım. <laughs> Kendim fark edecek yoksa hani ona bir bakalım aynen sürpriz ama söylemeyeceğim.
Sürpriz. Kaçlı? Ben göstereyim, ver bakayım.
İki tane hem el içeride alabilirim.
Göstereyim ben.
Aynen.
E bunları da ayrı ayrı poşete koymak lazım hayatım.
Öyle yaparız artık, yapacak bir şey yok.
İkisi de kutuda. Bakın şöyle bir puzzle. Ee, kaçlı diyor bu? Birisi elli dörtlü, birisi yetmişli bir puzzle. Aa, çok beğendim.
Güzel mi?
Evet.
Limon gibi.
Çok beğendim.
Evet.
Şey, narenciye cenneti.
Evet. Gece lambası.
Şu da gece lambası, aldığımız gece lambası. Şimdi açınca göstereceğim size onu da yanınca. Ee, böyle ikili bir şekilde Şok Market'te ne kadar almıştık?
on dört lira, on beş lira.
on beş lira.
Evet.
Ahmet'ten şu sıralar puzzle'lara çok sardı. Ee, yüz parçalıya kadar çıktık maşallah. Ee, bunu da görünce çok sevinecek bence de. Ama acaba bakalım boyutları nasıl? Akşam olunca gelsin görsün, masasına koymuş babası. Ben de yerine koyayım artık. Gece lambası da şu. Şimdi bizim gece lambamız vardı. Ee, sürekli ampulü patlıyordu. Bir de çok fazla aydınlık veriyordu. Bu da böyleymiş. Çok beğendim ya. Aşkım bu sanki çok da fazla aydınlık da vermeyecek gibi. Tam senin istediğin gibi.
Bana da öyle geldi. Aynen bana da öyle geldi. İnşallah öyledir. Bir de şeye ver bakayım bir. Şeye takılabiliyor mu banyoya? Ona bakayım.
Götür bakalım. İkisi şuydu ama bunun içindeki ampul var biliyorsunuz.
Nerede oldu? Tamam. Bu niye?
Aa aşkım ampule baksana. Sanki bir siyahlamış gibi.
Ampul patlamış. He, ampulü patlamış. Neyse bunu yine çöpe atmaya gerek yok ama.
Tamam işte. Ama o çok fazla aydınlık veriyordu.
Ampul.
O yüzden uyuyamıyorduk.
Aynen bu çok fazla aydınlık veriyor.
Tak artık yerine. Evet.
Bence gayet güzel.
Güzel ama şu, şu ışığını bu tarafa ver de Şuradan aç kapayı kolay yapalım.
Çıkarmaya da gerek yok. Evet doğru. Mantıklı.
Güzel. Hadi bakalım. Şimdi çiğ köfteleri toparladım. Kahve yapacağım. Şöyle bir ağzımızdaki o çiğ köfte tadı gitsin. Ee, çok sevdiğim bir arkadaşım bana hediye e, kahve fincanı göndermişti. Hatta bir önceki vlogda da yine bir kahve fincanı açtım. Onunla da ayrıca güzel bir sunum yapacağım sizin için. Bunu da daha önce gösterdiğimi hatırlıyor muyum, hatırlamıyor muyum bilmiyorum. Şöyle yarım olan, yani deseni yarım, devamı olmayan bir fincan. Ben bunu e, çok kez Trendyol'da görmüştüm. E, hatta çok kez de linkini bırakmıştım story'de. Arkada eşim telefonla konuşuyor. İnşallah çok gelmiyordur onun sesi. E, arkadaşım da ben link bırakınca direkt oradan almış. Böyle de bir tabağı var. Ya o kadar beğendim ki hani yarısı yok. Şey diyorum, bundan sonra kırılan fincanları atmak yok. Direkt yapıştırıyorsunuz. Çok da tarz oluyor yani. Bayağı bir hoşuma gitti. Şimdi bunlarla beraber bir e, sunum yapalım. Bir kahve içelim istiyorum. Böyle. Çok güzel. Çok beğendim. E, fincan konusunda çok doyumsuzum. Yani bana birisi fincan hediye alsın asla hayır demem. Böyle de bir şeyim var. E, buradan duyurulur. Neyse, şimdi bunlarla beraber güzel bir sunum yapacağım. Ondan sonra da güzel bir kahve içeriz. Akşama yemeğim var. Dün İzmir köfte yapmıştım. Ondan kaldı. O yüzden akşam yemeği telaşına girişmedim bugün. Zaten çiğ köfte yedik. Biraz da karnımız tok. İnşallah akşam yemeğine yer kalmıştır. Şimdi babuşko Ahmet Han'ı almaya gitti. Ben üzerimi değiştirdim. Eşofmanlarıma geçtim. Burada home bitkisel kargosu var. O açılacak hala. Daha açamadım. Burada bir beyefendi var. Minik beyefendi. Ne oldu babacığım? Sen bugün aşı mı oldun? Sana bugün iğne mi yaptılar annem? Hı? Hah. Oh, ben gelince başladı cozurtmaya. Abin daha gelmedi mi? Hii, Ahmet Han neredesin? Ahmet Han gel, bu çocuğun gazı var. Ahmet Han. Hı. Güzel çocuğum benim. Söyle anneciğim. Hı?
Hı, hı, hı. Bu arada Alper abisinin pijamalarını giydi. Ya abisinin pijamalarını giydi Alper. Abisinin pijamalarını giydi Alper. Çok merak ediyorum. Şimdi bizimkiler gelecek. Ahmet Han şu puzzle'ı görecek. Bakalım fark edecek mi? Ne yapacak? Çok merak ediyorum. Evet.
Biz geldik.
Buyurun.
Çıkaralım.
Hadi bakalım. <laughs> Ya kim aldı onu sana?
Babam.
Teşekkür ettin mi peki?
Etmedim.
Etmedin mi? Oy. <laughs> Ayakta duramıyorsun Ahmet Han. Babana teşekkür et. Babacığım çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum de. Hmm, güle güle kullan. Bu da babişkomuz. Gitmeden önce fotoğrafları seçmiştik beraber. Ee, fotoğraf çıkartıyoruz. Baskı alıyoruz Ahmet Han'ın bebekliğinden, gezdiğimiz yerlerden. Bayağıdır baskı almamıştık. Onları hallediyor. Şimdi iki puzzle da bir torbada çıktı. O yüzden küçük parçaları, büyük parçaları ayırıyorlar. Ayırıp buzdolabı poşetlerine koyun. Ondan sonra da güzel güzel yaparsınız.
Dondurmanı bana ver.
Al sen.
Ama elimde oldu.
Tamam.
Evet, Ahmet Han uyudu. Ahmet Han'la puzzle yaptık. Bugün aldığı puzzle'ı. Daha sonra benim ufak bir Zoom toplantım oldu. Oraya girmek zorunda kaldım. Ve Alper Bey de burada şu anda akşam kestirmesi yapıyor. Az sonra daha gece uykusuna geçmedik. Az sonra muhtemelen tekrardan uyanacak ve ondan sonra da alt değişimi, karın doyurma derken tekrardan yatağına geçecek. İnşallah gece uykusunu güzel uyur diye tahmin ediyorum. Bugün yalnızım kızlar. O yüzden ee, <laughs> kendime sadece bir salep yaptım. Akşam yemeği yemedik bugün. Ay o detayları da anlatırım artık. Akşam yemeği yemedik çünkü çiğ köfte bizi inanılmaz tok tuttu. Eşim de yemedi hatta. Yemeden gitti. Yanında bir şeyler götürdü, artık orada yerim dedi. Ben hiç yemedim. Şöyle aparatif bir şeyler atıştıracağım salebin yanında. Bakalım inşallah <laughs> karnımız doyar.